Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında metin olarak saklanan veriler içerisinde yer alan bu tek tırnakların kaldırılması ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu mesele şundan kaynaklanıyordu. Elle girilmiş veya bir takım diğer ortamlardan, veri tabanlarından bize e, metin olarak girilmiş sayıların e, bu şekilde hücremizde yer alması ve Excel'in e, bir uyarı vermesiydi. Biz burada ne yapabiliriz? E, hatayı yok say e, diyebiliriz. Ancak tek tırnaklar yine duruyor. Aynı şekilde gidip bunu hani sayıya çevireceksek de işte veriden, datadan, metni sütunlara dönüştürden gidip e, buradaki verimizi arkadaşlar e, sayı olarak veya metin olarak veya sayı olarak e, bu şekilde getirip kullanır hale getirebiliriz. Ancak bizim yapmak istediğimiz burada şu. Bunların sadece tırnaklarını kaldırmak. Yani sayıya çevirmek istemiyorum. Yine metin olarak bulunsun, tırnaklar kaldırsın. Burada şöyle bir sorun bizi bekliyor. Kontrol H aklımıza geliyor. Ama burada bakın e, tek tırnağı algılamıyor. Çünkü onu büyük ihtimalle veri türü olarak algıladığı için bakın tümünü değiştirdi. Bizim tek tırnakları kaldırmıyor. Yani tek tırnakları Kontrol H'la e, yapamıyoruz. C T R L H e, olmuyor. E, ondan sonra olmuyor diyelim arkadaşlar. Peki o zaman çözümümüz nedir? Oldukça basit. E, izninizle şunu e, renklendireyim. Ondan sonra şimdi çok basit alıyoruz. E, gördüğünüz gibi tek tırnaklı e, kopyala, istediğimiz yere geliyoruz. Değer yapıştır diyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şeyleri kalktı. E, şeyleri uyarıları da kaldırmak için hata yok say dediğimizde gördüğünüz gibi tek tırnaklarının yok olduğunu görüyoruz. Diğer bir yöntemimiz de biçimi temizleme. İsterseniz şurada yapayım onu da e, alıyorum. Burada biliyorsunuz bizim temizleme yerimiz var. Biçimleri temizle dediğimizde aslında dediğimiz gibi veri türü olduğu için bu veri türündeki o biçim temizliyor. Bu şekilde metin olarak kalıyor. Burada kritik olan şey kontrol H'ı deneyeceksiniz ve kontrol H olmayacak. O nedenle e, sizlere hani bu videoyu hazırlama gereğini duydum arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.